Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak Bin arkadaşlar. Sizlerle birlikte şehir yok etme oyununun 3. bölümüyle hızla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hızla başlamadan önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirim zilini açarak diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi hızla başlayalım. En son arkadaşlar tsunami'yi kullanmıştık ve şehri tamamen yok etti. Şimdi sırada arkadaşlar bombardıman uçağı var. Kullanalım. Evet, geliyor bombardıman uçağı. 5 adet bomba bırakacak şimdi arkadaşlar. Evet, bıraktı. Bir tanesi patladı. Diğerleri de patlamaya başladı. Evet, hepsi patladı şu anda. Bu da iyi yani arkadaşlar. Bu da zarar verdi epey bir. Ama diğerleri daha güçlüydü. Evet, şimdi düzeltelim şehrimizi. Şurayı seçiyorum. Sırada arkadaşlar meteor var. Evet, çarpar çarpmaz mahvetti şehrimizi arkadaşlar. Binaları mahvetti. Evet, devam ediyor arkadaşlar. Meteorun etkisi bakın. Arabalar falan patlıyor şu anda. Evet, epey etkili arkadaşlar bu da. Şimdi arkadaşlar düzeltelim şehrimizi. Bu şehir seçiyorum kez. Sırada arkadaşlar bomba var. Bunları böyle yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Bütün binalara yerleştireceğim. Şehri tamamen yok eder bence bu. Evet, bütün binalara yerleştirdim. Birçoğuna yerleştirdim yani arkadaşlar. Bazılarına yerleştirmedim ama birçoğuna yerleştirdim. Şimdi patlatıyorum. Evet, patlamaya başladılar. Mahvetti arkadaşlar şehri şu anda. Evet, epey güçlü arkadaşlar. Şehir gitti. Yerinde toz duman kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şimdi düzeltelim şehrimizi. Göz şurayı seçiyorum. Sırada arkadaşlar ahtapot kraker var. Kraker arkadaşlar bu. Epey güçlü bu. Evet, şu anda çarptı köprüye. Köprü yıkılıyor bazı yerleri. Her yeri değil ama bazı yerleri yıkılıyor. Şu anda vuruyor. Oo, epey güçlü arkadaşlar bu. Ama şu anda bina yok diye vuramıyor şu anda altında filan.
Ama köprünün parçaları binalara falan çarptı ve zarar verdi. Çarpmaya da devam ediyor şu anda. Bakın şuradaki çarpıyor. Çarpmadı ama o. Evet. Sırada arkadaşlar Godzilla var. En baştaki şehrimize gelelim. Bu da bir filmde arkadaşlar. Bir film yaratığı. Şimdi şöyle gidelim. Evet. Godzilla geliyor şu anda. Sarsıyor ya şu anda. Godzilla geldi arkadaşlar. Ateş fırlatacak şimdi ağzından. Evet, ateş fırlatıyor şu anda ağzından. Mahvetti şehri arkadaşlar. Mahvetti şehri. Şehrin yarısından çoğunu mahvetti. Binaları yarım yarım bıraktı arkadaşlar bazılarını. Evet, mahvetti arkadaşlar bu da şehri. Düzeltelim şehrimizi. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirim zilini açarak diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.